Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir mekanda sizlere video çekiyorum. Dışarıdayım. Farklı sesler, gürültüler duyarsanız kusura bakmayın. Bugünkü konumuz arkadaşlar Frequentie en tijd. Zaman ve frekans zarfları. Hollandaca'da zaman ve frekans zarfları. Bununla ilgili kelimeleri ve kelimelerle bağlantılı olarak cümleleri video içerisinde göreceksiniz. Buyurun başlayalım. İlk kelimemiz nooit. Asla, hiç. Nooit. Cümle içerisinde ik drink nooit alcohol. Asla alkol içmem. Alkol almam. İkinci cümlemiz wel eens. Wel eens ya da wel eens. Ara sıra, bazen. Cümleye bakalım. Reis jij wel eens met de trein? Ara sıra tren ile yolculuk yapar mısın? Diğer kelimemiz soms. Sık sık gördüğümüz soms bazen anlamına gelir. Cümle içerisinde in de zomer is het soms heel warm in Nederland. Hollanda'da yazları, yaz aylarında bazen çok sıcak olur ya da yaz aylarında Hollanda bazen çok çok sıcak olur gibi tercüme edebiliriz. Diğer kelimemiz vaak. Sık sık demek. Cümle içerisinde ik vaak fiets. Sık sık bisiklet sürerim. Bir diğer kelimemiz altijd. Daima anlamındadır. Cümle içerisinde er is altijd iemand thuis. Birileri her zaman evdedir. Bir diğer kelimemiz arkadaşlar gewoonlijk. Genellikle. Cümle içerisinde u doet dat gewoonlijk niet veel.
U doet dat gewoonlijk niet veel. Arkadaşlar, V olarak değil de F olarak söylersek ilk kelimenin ilk harfini daha oturaklı bir telaffuz olur diye düşünüyorum. Tekrar edelim cümlemizi. U doet dat gewoonlijk niet veel. Bunu genellikle iyi yapamıyorsunuz. Evet. Meestal. Çoğunlukla demek arkadaşlar. Ekseriyetle, çoğunlukla demek. Cümle içerisinde Jullie zijn meestal te laat. Sen çoğunlukla geç kalıyorsun ya da siz çoğunlukla geç kalıyorsunuz gibi cümlelerde kullanabiliriz. Jullie zijn meestal te laat. Çoğunlukla geç kalıyorsunuz. Diğer kelimemiz yine cümle içerisinde sık sık gördüğümüz regelmatig. Regelmatig ve onregelmatig kelimelerden, fiillerden hatırladığımız kadarıyla düzenli ve düzensiz fiiller diye karşımıza çıktığını hatırlarsınız. Regelmatig düzenli demek. Cümle içerisinde Wij werken regelmatig samen. Düzenli olarak birlikte çalışıyoruz. Diğer kelimemiz arkadaşlar nadiren, seyrek olarak anlamı veren zelden. Cümle içerisinde Ik gebruik zelden de trein. Treni nadiren kullanırım ya da mana olarak tren ile yolculuğu nadiren yaparım. Ik gebruik zelden de trein. Ve af en toe. Arkadaşlar, af en toe ile soms kelime ve mana itibarıyla alanı olarak birbirine çok yakın kelimelerdir. Soms'u da kullanabileceğiniz gibi af en toe'yu da kullanabilirsiniz cümle içerisinde. Buyurun bunun manasına bakalım. Hij gaat af en toe naar de bioscoop. Ya da hij gaat soms naar de bioscoop da diyebilirsiniz. Ne anlama geliyor? O ara sıra sinemaya gider. Değerli arkadaşlar, tekrar etmemizde fayda var diye düşünerek Nederlandse Bijvoorden van Frequentie mana olarak Hollandaca sıklık zarfları. Hangileriydi hatırlamaya çalışırsak Nooit asla, soms bazen, altijd daima, af en toe ara sıra, başka aklımıza gelen neydi? Gewoonlijk ve diğerleri gibi karşımıza Hollandaca sıklık zarflarının çıktığını görüyoruz.
Evet arkadaşlar, bu zaman zarflarıyla birlikte sık sık gördüğümüz diğer kelimeler de var. Bunlardan bir tanesi de dagelijks, günlük demek. Ik doe dagelijks diyebilirsiniz mesela. Günlük yaparım. Maandelijks, aylık. Ik krijg maandelijks mijn geld. Mesela paramı aylık alırım gibi ya da işte aylık yaparım gibi kullanabilirsiniz. Wekelijks, haftalık. Bunu da cümle içerisinde çok rahat kullanabiliriz. Jaarlijks, yıllık. Een keer per dag, günde bir defa. Bu da Hollandaca'da sık sık karşımıza çıkan bir zaman zarfıdır. Een keer per week, haftada bir defa. Een keer per maand, ayda bir defa. Een keer per jaar, yılda bir defa. Elke dag, her gün. Elke week, her hafta. Elke maand, her ay. Elke jaar, her yıl. Iedere dag, her gün. Iedere week, her hafta. Iedere maand, her ay. Iedere jaar, her yıl. Değerli arkadaşlar, Nederlandse Bijvoorden van Frequentie, Hollandaca'da sıklık zarfları birçok kelimelerle ifade edilir. Cümle içerisinde kullandığımız per week aslında per week olarak da okunabilir. Telaffuz ve konuşma konusunda emin olmak için lütfen farklı kaynaklar kullanmayı ihmal etmeyin. Şimdi de cümlelere geçelim. Na de les ga ik vaak eten. Dersin ardından sık sık yerim, sık sık yemek yerim. Soms weet ik niet wat je bedoelt. Bazen ne dediğini anlamıyorum. Arkadaşlar, soms bazen demekti biliyorsunuz.
Af en toe gaan wij met de auto. Af en toe, ara sıra. Af en toe gaan wij met de auto. Ara sıra araba ile gidiyoruz. Bir diğer kelimemizi hatırlarsak nooit. Hiç demekti. Ik heb dat nog nooit gedaan. Bunu hiç yapmadım. Hayatımda hiç bunu yapmadım manası verir. Yine bir başka kelimemiz arkadaşlar. Meestal. Genellikle anlamı veren meestal'ın cümle içerisindeki kullanımı şu şekildedir. Meestal heb ik daar geen tijd voor. Genellikle bunun için hiç zamanım yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar için voor cümlenin sonuna gelmiş. Bu da Hollandaca'ya ait bir gramatik yapıdır. Daar burada bunun için, yani mevcut bulunan er kullanılmamış ama daar kullanılmış. Bildiğiniz gibi burada farklı bir cümle olduğu için açıklama ihtiyacı duydum. Meestal heb ik daar geen tijd voor. Genellikle bunun için zamanım yok. Bijna altijd ben ik aanwezig. Altijd her zaman demektir. Aanwezig var olmak, mevcut olmak, bulunmak. Bijna altijd her zamana yakın, neredeyse her zaman ben vardım. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım frequentietijd zaman zarflarını Hollandaca'da daha iyi öğrenmiş oldunuz diye düşünerek beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Tot ziens.